Efsane baliciler yine hep birliktelerler. Gel oyna bizle zıpla, efsane baliciler burada. Yok böyle bir kapışma, gel sen de hadi bizimle oyna. Efsane baliciler burada, adamım adam yapar, dikkat et la.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyblock'un dokuzuncu bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Mehmet var. Ve <laughs> şimdi adanız niye böyle oldu diye soracaksınızdır. Last Games'i bıraktık arkadaşlar. Sebebini açıklayayım. Ee, sebebi şu. Serverda toplamda zaten olsa olsa yirmi kişi online oluyor. En fa yani en fazla online sayısı on ikiyi gördük. Video çektiğimizde de görmüştürsünüz zaten, en fazla beş altı kişilik oluyor. Öğleden sonra saat iki ile üç arası zaten oluyor onlarda. Başka bir daha adam olmuyor. Biz de eski bıraktığım server yani Konya Network'a döndük. Sıfırlandığı için benim golem S P'lerim daha çoktu ama e, dört tanesini kendi paramla aldığım için tekrar verdiler. Öbürlerini şey nasıl anlatsam, öbür oyunculardan aldığım için öbürleri kaldı.
Oyunculardan almadık ki, Konya kartlarla almadık.
Mehmet o asit abim, sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Ha pardon.
Ondan sonra sağ olsunlar eski arkadaşlarımızdan bize üç tane bile S P verdiler. Tabii ki azıcık para geliştik de farm olunca altı hem paramız vardı. Ee, şimdi ise arkadaşlar hem açık bir şekilde e, seviye bırakmamızı anlatalım. Hem de Blaze farm yapacağız. Mehmet abi gel benim yanıma. Işık taşı al chestlerden.
Alayım.
Bu arada arkadaşlar verimlilik yedi kazmam benim. Edit kazmalar, yani eski itemlerimizi tekrar aldık. Da fazla almadık. üç right.
Aldım kadar.
Serverda Rıdvan abi söylesene reset atabilir mi ya? on yediymiş yaşı çocuğum. Şimdi benim boşluk bıraktığım yerler var ya, oralarda ışık taş yapacağım. Ya mal mısın abim ya? Atma diyor ya. Mehmet öyle değil abim, şöyle sündür azıcık.
Ha, ne tarafa doğru?
Bu tarafa. Farm bu tarafta olacak. Ha, koydum bloklar tekrar gidiyor. Ya.
Hayır.
Ya adam salak, harbi söylüyorum salak. Atınca ada gider diyor. Abim reset atınca ada niye gitsin? Organik mal ya.
Şu serverde bir tane o akıllı oyuncu yok mu?
Var.
O da biz.
Yok Mert.
Ya hayır, bizim arkadaşlar değil. Mesela tanımadığımız.
Vardır hacı.
Vardır da bu kadar da olmaz yani.
Kırık kadar pezevenk biri yoktur, ona biliyorum.
<laughs>
Adam eskileri açıyor amına koyduğum serverinde. <laughs> Admin olmuş eskiden benim yetkim varmışmış da. Ötüyormuşum da ona.
<laughs>
<laughs> Velet ya.
Ya hayır. Ya abi koyuyorum geri geliyor ya.
Ya attırmıyorlar veletlerde zaten reseti. Adası gidermiş sen adanın. Oğlum sen niye küfür ediyorsun? Değil mi Mehmet?
Evet.
Blaze Farm'ına başlıyorum ben hacı. Şurası şöyle. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi kaç S P'miz var? üç. Yarı yarıya ayarladık desek. Abi niye diyorsun oğlum? Yaş büyük olabilir senden. üç yaş büyük olabilir de değil mi? Ben sevmiyorum öyle. Benim yanımda abi deme veletlere. Uykum geliyor lan videoya başlayınca.
<laughs>
<laughs> Abi silindi, Rıdvan'a döndük. Rıdvan reset at lan. Beyler bu arada ee, burada marketimizi açtık. Tabii ki fiyatlarını düşürürüm de. Ee, gelip para kasabilirsiniz. Mehmet abim bir şey getirsene. Huni getirsene. Bu arada e, serverin çekilişi var arkadaşlar. Ha, bunu da demeyi unutmayın.
Kadir abi laftan chestler açık kalmış.
Ee, serverin çekilişi var arkadaşlar. Çekilişe nasıl katılacağınızı aşağıdaki link vereceğim. O linkteki istenilenleri yaptığınız sürece çekilişe katılıyorsunuz. Çekilişte verilecekler bir tane Konya V I P, yani en iyi V I P'lerden biri. on yedi günlük. Bir tane on, iki tane de Golem S P verecekler arkadaşlar. Golem S P'nin tanesi ne kadardı Mehmet? yedi lira mı?
Yedi.
yedi liraydı değil mi? Golem S P'nin tanesi de yedi lira serverda.
Kadir abi kaç tane hun olacak?
Admin he?
Kaç tane hun olacak?
Abi kaç tane varsa yap. Olmadı benim chestlerden alırsın. Tabii ki ben böyle server'ın, yani server müthiş bir şey. Dün lag yoktu. Canlı yayında yapmadık dün zaten. Unuttum canlı yayını. Yapmam da canlı yayın. <laughs> Canlı yayın donuyor ya.
Ana susturdu beni.
Kim lan?
Herobrine.
Niye?
Ne bileyim.
<laughs> E, S S al S S.
Bir dakika susturdum dedi.
Eskilerden yediremeyenlerden biridir belki o da. <laughs>
Ya.
Ne beni tanımıyorlardı.
Dolap çocuk.
Flood şey, ne yazdın sen en fazla?
Dört demedim, reset atar mısın dedim.
İşte onu çok fazla yazdığın için flood diyor ona. Flood diyor demişim. Flood anlamına gelir o. Flood demedin zaten. <laughs> Lan Mehmet. Esed'de de böyle rehberdin.
Yok.
Rehberliğini bana yaptırırdın. Utan.
<laughs> Yalan. Şaka yaptım.
Yo.
Doğru.
Bu arada arkadaşlar en son videoda mı, en son videodan bir önceden mi ne, şu efsanevi karpuz farmımızı gösterdiğim resmini koyarım demiştim. Ama server'ı bırakacağımız için koymadım. Bu serverda arkadaşlar kaktüs ve karpuz ise beş K. Yani bir stack karpuz beş K. Bir stack kaktüs beş K. Efsane paralar dönüyor burada. Yani golem S P'niz olmazsa bile birinci adı olabilirsiniz arkadaşlar. O sistemler falan.
Ha.
Mehmet su getir.
Bir dakika Kadir abi odun alıp geliyor.
Lan odun var yok mu da?
Yok yok.
Ha ben tabela yaptım doğru. Arkadaşlar bu arada sulu golem farmı dediydi de admin bize. Ben böyle yaptım. Böyle daha kolay oluyor bence. Yani kolay demeyeyim de yaparken zor da yani direkt düştükleri için hem lag yöntemi kısalıyor.
Direkt yani. Hayır, laktan dolayı geri gidiyorlar. O, o da değişiyor.
İşte lag yöntemi kısalıyor dedim ya. Biz bunu akıllandıracağız arkadaşlar.
Ne var?
<laughs> Ee, arkadaşlar server yeni açılmadı. Server bir buçuk, bir buçuk seneye yaklaştı herhalde. Ben bunlarla bayağıdır varım. Server'a iki kez Skyblock'lar resetlendi. Sebebi şuydu. Ee, birinde bir kişi... Boşver açıklamayayım. <laughs> Vazgeçtim biraz. Yani iki kez resetlendi de e, resetlendikten sonra zaten itemleriniz arkadaşlar tekrar tekrar veriliyor. Çünkü hepsi loglarda var yani. Yalan da söyleyemezsiniz. Bütün itemleriniz görünüyor.
Kadir abi bunları nereye koyayım?
Ee, sen onları boşver, su getir. Sürüsüyle kova var zaten. Sınırsız kaynağı. Ama valla ana bacı söveceğim ama laga söveceğim. <laughs> Camlardan bizim kalmış mıydı?
Var var.
Değil mi, var değil mi? Şimdi daha çok
Kadir abi bu kadar kovayı biz mi yaptık yoksa biri mi aldı?
lav aldık ya. Lav aldık ya.
Ha. Bilmiyorum. Lava? Aldık aldık evet.
Boş verin arkadaşlar. Bu kafayı yedi.
Uykusuzluk.
Benim uyuduğum saati söyleyeyim mi Mehmet? on buçuk on bir arası uyuyorum. Aklı sıra bu video çekiyor. Video programı da bozmuştun zaten arkadaşlar. İşi bok yaptığı yok. Sabahın dördüne kadar oturuyor. Ondan sonra Kadir abi uyumadım. Gel de küfür etme deme arkadaşlar ya. Gel de küfür etme Mehmet'in beynine. Sinek sen de bir git odamdan ya. Bu arıların sineklerin bana kaçtık aracı nedir ya?
Kadir abi şuraya koyacağım değil mi? Şöyle.
<laughs> He, iyi var bunu yapabildim.
Kadir abi ya.
Ya şaka yapıyorum kardeşim ya.
Biliyorum.
Abi şimdi ben neyi hesaplayarak yapmıştım? üç dördüncüye koyacağız diye. üç dördüncüye koyacağız diye. Şöyle çıkarttık mı? S P'leri buraya yerleştiririz. Arkadaşlar ben bunu yukarı doğru büyüteyim videodan sonra, yoksa bu videoda G G'yiz. Mehmet hunileri at.
Lava.
Hunileri at hacı. Suda bırak bir gelir onlar. Çüş Mehmet ne yaptın sen? Huni ben sana huni yap dedim. Adam huni bak lagına sik.
Küfür etmeyeceğim. <laughs> Sandık var mıydı seslerde?
Kadir abi en son... Aa yok. <laughs> Bitti ki bir tane var bende.
Yeter yeter, sen bir tane koy. Nerede lan? Ver işte o zaman.
İşte ya.
Hangi chest'te? Ben de chest'leri açınca lag yapıyor.
Bu.
Veri ver lan, alıp da veri ver. Allah Allah. İşi zorlaştırıyor, yemin ederim zorlaştırıyor. Adamlar tabii ki beş altı dakikalık videolar atıyorlar arkadaşlar. Bana yüklediler Skyblock'da. Modlu Survival'da. Survivor serisine başladı.
Ya.
Aa, onun içine girdim. Bir bölüm attı zaten arkadaşlar. Bir bok yaptığı da yok.
Ya Kadir abi nereye gittim biliyor.
Lan seriyi çeksi, çekmekle ne alakası var? Gitmenin ne alakası var? Bana bunu açıklar mısın?
Yani nerede çekeyim bilgisayarım yok.
Evet. Abim sen o, o seriye başlayalı kaç hafta geçti?
İki.
İki hafta geçti. Sen kaç gün gittin?
Bir hafta.
Siktir. Pezevenk.
Ya bir hafta gitti.
Pazartesi gittin, cumartesi geldin. Heh.
Şu, bir hafta olmuyor mu şimdi?
Arkadaşlar matematiği de öğreteceğiz biz buna. Bizim grupta takıla takıla öğreteceğiz.
Ya.
Bu arada Samet arkadaşlar video atamaması camın içine giriyorum ya. Atamaması sebebi Mehmet, bir siktir git şuradan. Bak küfür ettiriyorum. Bir siktir git ya. Zaten serverda lag var ana bacı, söveceğim server'a. Samet'in bilgisayar bozuldu arkadaşlar. Ee, şeye verdi, tamire verdi Samet. Samet'in atamamasının sebebi odur. Mehmet. Abim şimdi ben market tabelalarımı kırıyorum, tamam mı? Ee, demirleri alıp alıp satıyorsun markette. Hadi koçum benim. Hadi koçum benim. Bir işe yara. Arkadaşlar otuz dakika sonra on K gelecek yazıyor ama bir K geliyor. Orada da kodlarken bir hata yapmış büyük ihtimalle adminlerimiz. Lan tabela benim, niye kırılmıyor?
Kan benim, tamam benim.
Tabela benim, niye kırılmıyor? Allah Allah. Sen burayı sata dur, ben bunları da kıracağım.
Hadi. Abi niye reset yaptırmıyorsunuz ki? Ben onu anlamadım.
Ne bileyim, zaten admin de çıktı. Onur da ne yapıyorsa artık. Bu arada arkadaşlar zaten e, dediğim gibi çekilişe katılın. Yani orada sekiz yüz otuz altı falan yazdığına bakmayın. E, bir kişi toplamda doksan altı kez falan katılabiliyor oradaki görevleri yaptığında. Aha, cam gitti. Ee, bugün Mehmet çekiliş sonuçlarını da açıklayacak. Ana, zaten bunu at, bundan önce çekiliş sonuçları gelecek. Kazanan arkadaşlarımıza da şimdiden tebrikler. Bir dakika geliyorum ben. Babaannen açık amına.
<laughs> Hemen geliyor arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Özür dilerim telefon çaldığı için. Zaten bir video başlayacak oluyor. Odada ne kokuyor lan? Odayı yaktım. Evet hadi abi. Burada görüyorum hep seni. Markete git biraz.
Gittim geldim.
Yalan atıyor beyler, çaktırma.
Vallahi gittim. <laughs> Ya hayır ya.
Bu arada arkadaşlar, ops. Arenada adam kesince kafa düşüyor. Mehmet de kendini herhalde kral zannediyor. Uh.
Kadir'e bakılma ya. Ya <laughs> gitti.
<laughs> Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şunu azıcık daha aşağı indirdiğimizde musalla mezarlığı diye bir yer yapacağız. <laughs> Oraya da bu kafaları koyarız. Mehmet bir daha yukarı kaldır. E, küçük çekiyorum abi.
Kaldır. Vallahi kaldır.
Koy oraya.
Vallahi.
Çık çık sen şimdi. Çık git. Markete git sat şunları. O kadar iyiysen git bilmem ne kişileri öl kafanı al gel. Ben seni öldürdüm oraya koydum. Bu arada arkadaşlar ana anahtarı diye bir şey düşüyor demiştim ya. Onu herhalde büyük ihtimalle kapattılar. Sizinle beraber de şu parçacıklarla e, alışveriş yapalım. Şu warp listesi de komutlar da silindi. Şimdi markette yavaş satılıyordu. Hızlı satılmaya açıldığı için. <laughs> Spamda <laughs> komut bloğu var.
Oha.
Herobrine. Hani yetkisi. Herobrine'e sordum. Bütün rehberlerin yetkisi gitti dedi. Ozak Me e, Mert'in de mi yetkisi gitti? Evet dedi. Ne alınır? Lan Critex'in Critex'in sözüne mi bakın? Bu arada arkadaşlar şu zombi ve Herobrine'in zaten büyük ihtimalle rehberliği de aldırırız. Çünkü veletler. Organik veletler. Ee, Critex denen velede yavşayınca böyle yetki veriyor. İnek mi koyun mu?
Koyun.
Niye?
Çünkü beyaz. Ne güzel gözüküyor koyun.
S Bak S P diyorum.
Kesin inek. Ha S P. İnek inek.
Niye?
E, et çıkıyor.
Abim zaten S L'yiz gerizekalı mı? Daha doğrusu arkadaşlar iki K ada level kaldı çok, yani parayla diamond block alsam iki K olur da biriktiriyorum arkadaşlar, para lazım olur falan diye.
Koyun alıyor.
Ee, koyun aldım. <laughs>
<laughs>
Yani koyunun yün, yün görev var ya, onları arkadaşlara yaparız. Arkadaşlar bu yün görev dediğim şeyi aklı sıra şeyde de yapacaktık Last Games'te. Boş verin. Ee, Mert
Abi on K vereceğine bir K verdim.
Nasıl?
on K vereceğini bir K verdi.
Kim?
Şey. Server.
Nasıl lan?
on K vereceğiz dedi ya. on K veriyor hani yarım saatte.
O, onu yanlış kodlamışlar diye açıkladım ya Mehmet.
Abi. Uyumayı da öğreneceğim. Kadir abi burada güller çok pahalı ya. Güller daha para ediyor baya.
Ha arkadaşlar para kasma sistemi bir daha var. Ee, dur güllü var mı lan? Sandıklarda hepsini sömürmüştür inşallah. Yani ben marketi gösterivereyim. Market. Kırık taştan para kasabilirsiniz. İlk gelir gelmez. Kırık taş iki kaya satıyorsunuz arkadaşlar. Pişirip de satarsanız iki bin beş yüz ödüyor. O da bir mantık yani. Az da olsa bir mantık. Bakayım şimdi. Bu arada S P buku falan denemeyen arkadaşlar logda görürseniz direkt şey yapıyorsunuz. S P buku kapatılmıştır. Anam. Ee, gül sekiz kaya satılıyor. Ee, kaktüs ise beş kaya satılıyor arkadaşlar. Yani bayağı iyi kar ediyorsunuz. Demir yedi kaya. Oğlum, başka satılan ne var acı?
Kadir abi çekil.
Karpuz. Karpuzu nereye koymuş bunlar ya? Marketi full döndüm acı. Tekrar yanına geldim, karpuz yok hala. Beyler karpuz burada büyük ihtimalle. Aha burada. Dediğim gibi karpuz da beş K arkadaşlar. Ee, kar topundan da para kasabilirsiniz. Yani bir siteye üç K ediyor bunda. Bunun da bir siteye arkadaşlar. Anam kakodaymış lan. Bir siteye beş K'ymış onda.
Hayır.
Adamın ismi hoşuma gitti. Formula bir server tanıtım. Arkadaşlar bu arada S L gelene kadar şu keson kılıcımı bir yerde saklayacağım. Çünkü çok az canı kaldı. Allah.
Kadir abi.
Efendim abi.
Bak. Odaya gelme. Ha düştüm sonunda.
Ne oldu?
Yukarı, aşağı düşüyorum yukarı çıkıyorum. Aşağı düşüyorum yukarı çıkıyorum.
Aha bak lagdan buraya da cam koyamamışmışız. Arkadaşlar şimdi buradan böyle kayarak gelecekler. Buraya düşecekler. Ee, ben buraya yanlış yapmışım. Şuraya da koyacağız. Oha biz buradan dan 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 indireceğiz. X P farmından. Ee, işte böyle bunun gibi. Bu arada arkadaşlar İstop'ta kaçıncıymışız?
Beş.
onuncuymuşuz. Biz onu ilerletiriz büyük ihtimalle. Tolga arkadaşımız, Tolga'yı biliyordursunuz. Videomuzda vardı Last Games'te. Tolga'nın on iki K adası var. Mert arkadaşım, Mert kankamın on bir K adası var. Zombie Spawn denen ee, rehberin, yani Critex'in <laughs> veletlerin <laughs> adası.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar Critex'in niye velet dediğimi zaten o ifşa videosunda görmüştürsünüz. Normalde o video kırk beş dakikalık bir videoydu. Keserek o kadar düşürdüm çünkü öbür yani küfürleştiğimiz sahneler, küfürleştiğimiz demeyeyim arkadaşlar zaten. Ben hiçbir şekilde küfür etmedim yani. O kadar abartılı bir şekilde. Aklı sıra grubunu topladı geldi arkadaşlar. Clownfish bası açtılar. Aklı sıra ama. Şu an evet videodayken de server'a DDoS yiyoruz. <laughs> Çok güzel bir şey ya.
Aynen. <laughs> Videoda DDoS şekilde ya.
İfşa videosunda DDoS yedik. Burada da DDoS yiyoruz, helal olsun. Ping bin kırk yedi.
Ya bak zombi sus. altı yüz yetmiş bin var bende.
Oha.
Ben DDoS diyorum. Ee. Şaka yaptım.
Ne anlatıyordum? Ha. Grubun topladı arkadaşlar. Aklı sıra yaşlarını Clownfish'le büyütüp bana bas açacaklardı. Adamların basının desibeli en ezik bas bile bin sekiz yüz iken bunlar iki daha <laughs> üç yüze çıkamayan bir desibelde bana bas açıyorlardı. Ben sadece bir şarkıyla arkadaşlar, oranın videosunu koyarım belki buraya filan, unutmazsam, Mehmet unutturmazsa.
Ha yapıştırma.
Şarkıyla arkadaşlar Clownfish basını bastırdım yani. O kadar ezik bir basları vardı. Ve aklı sıra küfürleşmeye geldilerdi. Geldikleri kişilerin ismini de söylüyorum hemen ifşa niyetine. Hmm, birinin ismi neydi lan? Nisan mıydı? Nisan Titrilex diye bir tane velet vardı. Furkan diye bir velet vardı. Bir iki tane de adamlar vardı. Ondan sonra Yağmur diye bir tane de velet vardı.
Ömer.
İki kızı toplamış. Üç dört tane de erkek getirmiş. Aklı sıra bize bas açacaklar arkadaşlar.
Siz kimsiniz oğlum?
Mehmet yok tabii. Mehmet tatildeydi. Adam gününü gün ediyor. Biz burada kavgalaşıyorduk arkadaşlar.
Ya ben olacaktım var ya, dalardım ortadan Allah.
Mehmet olacaktı var ya arkadaşlar. Kesin orada ana bacı girmişlerdi bize. <laughs> Onlar klon fişi çalışırdı Mehmet gelince. Ee, bu arada arkadaşlar DDoS yemeye devam ediyoruz da vurması azaldı herhalde.
Yavaş vurun be.
Nitrado'nun şu an bayağı güçlü korumamız olduğu halde arkadaşlar Nitrado'da bir sıkıntı çıkıyor.
Ha ben bu tepede kaldım ha.
Ee, Herobrine da link paylaştı. Server'ın çekilişi. Alt tarafta arkadaşlar linki vereceğim. O linke tıkladığınızda bir sayfa gelecek. Hemen o sayfayı da direkt size açıklayıveriyorum. Videoyu bir durdurayım hemen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen siteye göstereyim. Bunun üst tarafında da herhalde bildiğim kadarıyla şey var. Burada yirmi altı gün yazdığına bas bakmayın. Çevireyim siteyi size. Hmm, linke gir, linki kazan üç günde. Buraya bir link giriyorsunuz. Ee, rastgele link oluyor mu bilmiyorum. Hemen deneyiverelim. Şu YouTube'un linkini girelim. <laughs> Buraya bir link girelim. An hata verdi. Bir tane Onur'un yani kurucumuzun kanalının videosunun linkini giriverelim o zaman.
Bakalım olacak mı? Evet, devam et diyoruz. Ee, maalesef bir şeyler ters gitti. Yani olmuyor ama başka bir link girsek belki olur. Twitch ile gir falan var. Facebook ile giriş yap. Bunlar da hiçbir şekilde Facebook'unuz falan çalınmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben katıldım. yüz otuz iki kez ben katıldım. Toplamda bin, bin kırk yedi kişi katılmış. Ama herkes yüz otuz iki desek yani beş altı kişi falan anca katılmış. Yani size çıkma ihtimali yüksek. Yarın veya evvelsi günde bunun sonucu açıla-, açıklanacak arkadaşlar. Katılmanızı rica ederim. Yani size de çıkma ihtimali yüksek. Ee, ne anlatalım başka? Ha?
Ne?
Başka ne? Ha, bizim çekiliş sonuçları da arkadaşlar şeyde açıklanacak. Benim de pekim yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar. Envanter düzenini gösterip vereyim. Yapacağım şeyi göstereceğim direkt.
Ya da bir şey diyeceğim, videoyu bitirirsin bir tek
Tamam abi.
Hatta video da değil. Bu rehber olacak. Zombi.
Bir dakika, hayır hayır dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane belirtileri yazdım. Bu yazıyı sileceğim. Buraya <laughs> Onur arkadaşımız sağ olsun bana bir şey yaptı. Direkt Onur'a gidiverelim. Bu bizim kanal arkasına koyacağımız şey, bannerımız. Bunu bir de Mehmet olacak yanında. <laughs> Ee, bilmiyorum, Onur ayarlayabilirse Allah razı olsun. Bizim bannercımız oldu artık. <laughs> Onur ayarlarsa Mehmet'le ikimizin envanteri görünecek orada. Bir iki değişiklik Mehmet isterse yaparım arkadaşlar. O şekilde tekstür pack'imiz de hazır yani iki üç video sonra tekstür pack'imiz sizinle. Çok isteyen arkadaşlarımız vardı. Görüşmek üzere, bay bay.